Merhabalar sevgili dostlar. Bugün on üç Aralık iki bin yirmi günlerden pazar. Ee, son iki gündür günleri doğru söyleyebiliyorum. Bugünkü e, anlatacağım konu e, hükümetin, e, daha doğrusu Adalet ve Kalkınma Partisi'nin muhalefet partileri özellikle C H P üzerinden yaptığı algılar ile C H P'nin oyunun düşük gösterilmesi. Bunun e, hem muhalefete zararlarını hem de iktidar tarafına faydalarını anlatacağım size. Ne fayda sağladığını anlatacağım. E, dilerseniz başlayalım. Başlamadan önce lütfen abone olmayı unutmayın. Bu arada e, YouTube'un kapanma ihtimali biliyorsunuz çok yüksek birkaç ay içerisinde. Çünkü YouTube Türkiye'ye temsilci atamıyor. YouTube Türkiye'ye temsilci atamadığı için muhtemelen bugünlerde dördüncü kez ceza alacak ve e, önce bant genişliği daraltılacak, sonra daha da daraltılıp sonra da muhtemelen tamamen kapatılacak. Ee, YouTube'u kapatma meselesi hükümet her ne kadar vergi olarak anlatsa da aslında bir vergi alma meselesi değil. Ee, Türkiye'yi de YouTube'un yahut Twitter'ın verdiği vergiler kurtarmayacak. Bunu herkes biliyor. Hükümetin buradaki derdi tamamen bizlerle, e, sizlere haber vermememizi, sizlere doğruyu anlatmamamızı sağlamak istiyorlar. Sizlere haber ver-, vereceğimiz mecraları, doğruyu anlatacağımız mecraları, e, kapatmak istiyorlar. <laughs> Tabii ki sadece benim için falan yapmıyorlar. Öyle bir egom yok. E, aklınıza gelen herkes için, her şey için e, alternatif haber kaynaklarını insanlar için tamamen kısıtlamaya çalışıyorlar. Amaç, yegane amaç bu. Bunu da yapmak için ellerinden geleni yapacaklardır. Ama biz de bunu delmek için elimizden geleni yapacağız. Ne yapacağız mesela? Mesela Telegram grubumuz var. Telegram grubumuzun linki de açıklamalar kısmında var. YouTube kapatıldığı zaman açacağız Telegram'dan, videolarımızı oradan çekip göndereceğiz size. Haberlerimizi oradan paylaşacağız. Aldığımız kulisleri oradan paylaşacağız. Ee, yani halkın haber alma özgürlüğünü e, kısıtlayanlara karşı biz de halka haber verme görevini her şekilde üstleneceğiz. Bu yüzden Telegram linkimiz açıklamalar kısmında var. Telegram gruplarımıza katılmanız önemli. Dediğim gibi birkaç ay içerisinde YouTube kapatılacak. Bu yüzden alternatif kaynakları şimdiden hazır tutmamız lazım. Şu anda Telegram grubumuzda zannediyorum iki bin beş yüze yakın arkadaşımız var. Sizler de katılıp büyütürseniz mutlu oluruz. Yoksa biz kendi halimizde iki bin beş yüz kişiyle haberleşmeye devam ederiz. Sevgili dostlar, ne dedik? A K P özellikle, belki de bunu bilerek söylemiyorum, kimseyi itham etmek istemiyorum. Anket firmalarının bazıları eliyle muhalefeti sürekli olarak oy kaybediyor gösteriyor. Kendisini oy kazanıyor gösteremeyince Muhalefetten ümidin kesilmesini istiyor. Şimdi şöyle düşünün. Geçen izliyordum, isim vermeyeceğim, bir meslektaşımız C H P'nin oy kaybettiğini söyledi televizyon programında. Haliyle moderatör de dedi ki yani neden kaybediyor? Yani argümanlarını soruyor. Meslektaşımız aynen şunları söyledi. Ya aslında C H P on beş milletvekili hamlesiyle A K P'nin bir oyununu bozdu. O yüzden muhalefetten takdir topladı. Kemal Kılıçdaroğlu en yakın rakibine aday göstererek takdir topladı. Orada bir kriz yaşandı. Sonrasında yerel seçimlerde çok doğru adayları gösterdi. O adaylar çok iyi çalışmalar yaptı. C H P çok iyi çalışmalar yaptı. Büyük şehirlerde seçimleri kazandılar. Seçimleri kazanan adaylar da popülerliklerini daha da yükseltiyorlar. Çünkü çok iyi işler yapıyorlar, çok çalışıyorlar. Ama seçmen muhalefette C H P'ye güvenmediği için oyları düşüyor. Ya böyle bir argüman olur mu? <laughs> Yani baştan sona bir partinin yükseliş sebeplerini sayıyor aslında. Ama sonra o partinin düştüğünü söylüyor. Açık söylüyorum. Bu ülkede gerçekten anket yapan az sayıdaki araştırmacılardan bir tanesiyim. Hiçbir anketimizde şu ana kadar, hiçbir anketimizde, yerel seçimlerden bu yana, hiçbir anketimizde C H P'yi ve İYİ Parti'yi son seçimlerde, yani iki bin on sekiz Haziran genel seçimlerinde aldığı oyun altında bulmadık. Böyle bir gerçeklik yok. Arkadaşlar, bu gerçek değil. Yani bunu kötü niyetli yapmayan anketçiler varsa kesinlikle örneklemlerini ya da anketörlerini kontrol etsinler. Hükümetin, AK Parti'nin kendi siyasal rakiplerini geride tutmak için bazı genel söylemleri var. yirmi yıldır söylediği genel söylemler var. Bunlardan birincisi de bu muhalefetten hiçbir şey olmaz söylemi. Bu muhalefet seçim kazanamaz söylemi. Bunu yerel seçimlerden önce de yaptılar. Bunu referandumdan önce de yaptılar. Oysa ikisinde de biz gördük ki muhalefet pekala kazanabiliyor. Pekala kazanabiliyor. Bunu bir önceki Cumhurbaşkanlığı seçiminde de yaptılar. En bariz, en net ortaya çıktığı yer geçtiğimiz İstanbul seçimleri. Hatta büyük şehirlerin tamamı. Niye büyük şehirlerin tamamı diyorum? Büyük şehirlerde köyler de oy kullandıkları için diğer küçük şehirlerde Cumhurbaşkanı'nın aldığı oyları vesaireyi tam hesaplayamazken büyük şehirlerde her şey kabak gibi ortada. Yani yerel seçim sonucuyla genel seçim sonucu arasında bir fark olmayacak. Adaylar çok belirgin figürler değilse. Bakın şöyle söyleyeyim size. Geçtiğimiz yerel seçimlerde Adalet ve Kalkınma Partisi ile birlikte olan M H P'nin oluşturduğu Cumhur İttifakı tüm büyük şehirlerde Recep Tayyip Erdoğan'ın Cumhurbaşkanlığı seçiminde aldığı oylardan daha yüksek oylar alarak kaybettiler. Bakın kaybettiler. Daha yüksek oylar alarak kaybettiler. Daha yüksek oylar alarak kazansalar adayların başarısı diyeceğim. Ama kaybettiler. Neden biliyor musunuz? Son Cumhurbaşkanlığı seçiminde özellikle Muharrem İnce konusunda yaşanan, milletin o yaşadığı hayal kırıklığı, C H P'nin ve Muharrem İnce'nin, sadece Muharrem İnce'yi suçlamıyorum, C H P Genel Merkezi'nin ve Muharrem İnce'nin, hatta İYİ Parti'nin de süreci, o seçim gününü kötü yönetmesinden kaynaklı muhalefet seçmeni bir kızgın, iki umutsuzdu. Kızgın ve umutsuz olan seçmen bir, bunlar kazanamazlar dedi. O yüzden ben sandığa gitmeyeceğim dedi. İki, Muharrem İnce'nin ortadan kaybolmasıyla bu çok alakalı. O gece yanlış yönetmesiyle alakalı. Kazansalar da koruyamazlar dediler. Üç, korusalar da korkarlar, seçimi satarlar dediler. O yüzden bu muhalefetten bir şey olmaz dediler tırnak içerisinde. Seçmen bunu söyledi. Biz bunu dediğim gibi son büyük şehirlerde, büyükşehir seçimlerinde Tayyip Erdoğan'ın aldığı oy oranının dört dört buçuk puan üstünde Cumhur İttifakı adaylarının almasından anlayabiliyoruz. Başka nereden anlıyoruz? Çok net tespit. Oranı nasıl anlayabiliyoruz? Mesela şöyle. İstanbul'da birinci seçimde otuz bir Mart'ta Ekrem İmamoğlu kırk sekiz nokta sekiz aldı. Doğru mu? Binali Yıldırım kırk sekiz nokta yedi aldı. O binde birlik farkı eritebilmek için Türkiye'ye üç dört ay kaybettirdiler. Oysa ki biz ikinci seçimde şunu gördük. İstanbul'da C H P'nin muhalefetin en yüksek oyları aldığı mahallelerde katılımlar yüzde altmış altmış beşlere kadar düşmüştü. Mesela Beyoğlu'nda ikinci seçimde gelip oy kullananlar ilk seçimde de gelip oy kullansaydı Beyoğlu'nu da C H P kazanıyordu. Zeytinburnu'nu da C H P kazanıyordu. Sancaktepe'yi de Eyüp'ü de C H P kazanıyordu. Ama ikinci seçimde gelip oy kullanan ortalama dört buçuk puanlık seçmen ilk seçimde nasıl olsa bu muhalefetten bir şey olmaz, seçimi de kazanamazlar dediler ve oy kullanmaya gelmediler.
Nasıl anlıyoruz? Mesela referandumda elli ikiye yaklaşan hayır oyu olmasına rağmen, H D P'nin de İstanbul adayı olmamasına rağmen kırk sekiz nokta sekizde kalındı. Hayır blokundaki Saadet Partisi'nin genel nötr düşünürseniz üç buçuk dört puanlık kayıp sadece orada var. iki. otuz bir Mart seçiminde ilçelere bakıyorsunuz. yirmi üç Haziran'da değil mi? yirmi üç Haziran seçimlerinde ilçelere bakıyorsunuz. Sonucu çok net anlıyorsunuz. Ekrem İmamoğlu'nun o aldığı ekstra altı puana yakın oy aslında sadece bir puanı karşı taraftan gelip bu tarafa oy verenler. Yarım puan kadar da karşı tarafın katılımının düşmesiyle bir avantaj sağlanıyor. Bir buçuk puan avantaj oradan. Geri kalan dört buçuk puan bir önceki seçimlerde sandığa gelmeyen küskün, kızgın, umutsuz muhalefet seçmeni. Geldiler ve kazanıldı. O yüzden hep şunu söylüyorum ben. Bütün Türkiye'de seçim yenileniyor olsaydı yirmi üç Haziran seçiminde A K P en az beş büyükşehir belediyesini daha kaybedecekti. Mesela Samsun'u kaybedecekti. Niye? Orada bir ayrışmadan dolayı, bir de bağımsız adayın çıkmasından dolayı kazandı. İkinci seçimde muhtemelen bir taraf çekilirdi. Mesela Balıkesir'i kaybedecekti. Mesela Bursa'yı kaybedecekti. Denizli'yi kaybedecekti. Sandığa gelmeyen seçmen gelecekti çünkü. İllerden de mesela Uşak'ı kaybedecekti. Büyük ihtimalle e, kaybedeceği beş altı il daha olacaktı A K P'nin. Peki A K P şimdi ne yapıyor? İşte A K P bunu gördü. Zaten bunun etkisini biliyordu. Ancak şu anda ben yükselişteyim diyemeyen A K P, benim ittifakım yükselişte diyemeyen A K P, C H P düşüyor dedirtiyor. Bir tek Allah'ın kulu C H P'nin düşüşü için bana bir tane sağlam argüman koyamıyor ortaya. Diyorum ki ya C H P niye düşüyor? Bana bunun argümanını söyleyin. En bilindik, en basit. Efendim Kılıçdaroğlu'nda liderlik vasfı yok. otuz bir Aralık'ta vardı, şimdi mi yok? Ne alakası var yani? Bu bir argüman değil mesela. Efendim işte kendi dostlarımdan da söyleyenler var. Efendim işte parti meclisi e, istenildiği gibi olmadı. Ya parti meclisini kim tanıyor? Allah aşkına. Parti meclisini kim tanıyor? Parti meclisi üyelerinin oy getirdiği ne var?
Bana şunu söyleyin yani altmış tane parti meclis üyesi var C H P'nin. Bunların içerisinden on yedi on sekiz tane genel başkan yardımcısı M Y K çıkıyor. Bana şunu söyleyin yani deyin ki şu parti meclisi üyesi olmasaydı şu kadar oy kazanırdık. Yahut şu parti meclisi üyesi yerine şu arkadaşımız olsaydı biz bir puan kazanırdık Türkiye genelinde. Denilebilen kim var? Hiç kimse yok. Ya da şunu söyleyin. E, bazıları da şey diyor, efendim M Y K değişmedi, örgütlerin heyecanı kalmadı. Katıldığım eleştiriler var ama bunlar Türkiye genelinde oy yükseltecek, oy düşürecek işler değil. Oyları yükseltecek ya da düşürecek sebepler bunlar değil. Mesela bana şunu söyleyin. En çok e, şeyde C H P içerisinde bu, yani herkesin malum artık bunlar. Klikler vardır. Yani her partide vardır zaten. Her partide olduğunu son şeyde anladık. Yani e, İYİ Parti e, kurultayında anladık. C H P kurultayında anladık. H D P'nin içerisindeki tartışmalardan anlıyoruz. Her partide var zaten. O kliklerin içerisinde e, bir tanesini temsil ettiğini söyledikleri için söylüyorum mesela. Oğuz Kağan Salıcı'nın örgütlerde olmasını istemeyen elbette bir kısım C H P delegesi var. Yani niye? O Canan Kaftancıoğlu Oğuz Kağan Salıcı eksenine karşılar. Ama bana şunu söyleyin mesela. Oğuz Kağan Salıcı değildi, kim olsaydı yerine C H P'nin oyu bir puan artardı. Örgütlerden Oğuz Kağan Salıcı'yı aldık. C H P'nin de dışına bıraktık. Yerine kimi koyarsınız ki C H P'nin oyu artsın? Hiç kimse. Yani, yani buralar oyları artıracak yerler değil. Türkiye'de siyaset maalesef o düzeyde yapılmıyor. Kadro düzeyinde falan bir siyaset yok Türkiye'de. Mesela ben çok severim Faik Öztrak. Çok da başarılı da bulurum açıkçası. Sözcülük dönemini çok başarılı bulurum. Faik Öztrak parti sözcüsü. Faik Öztrak'ı aldık, kenara koyduk. Yerine kimi koyarsınız ki Faik Öztrak'tan daha başarılı olur veya daha çok oy getirir? Öyle bir isim yok. Öyle bir isim yok. Efendim işte Kemal Kılıçdaroğlu gitse oylar artar. Ya Kemal Kılıçdaroğlu yokken bu partinin oyları on sekiz buçuk on dokuzdu. Artmadı. Artmadı yani. Artmayacak da. C H P'nin sorunu lider sorunu falan değil. C H P'nin sorunu kadro sorunu değil. C H P'nin M Y K'sını alın, koyun on yedi kişi. Alın İYİ Parti'nin M Y K'sını da koyun. beş tane bakanlar kurulu çıkartırsınız o koalisyondan. Şimdiki bakanları falan siz böyle kariyer sahibi falan mı zannediyorsunuz? Mesela Faik Öztürk'ün kariyerinin yanında Lütfü Elvan'ın kariyeri nedir ki? Eğer ekonomi konuşacaksak. Değil mi yani? Onun kariyeri nedir ki yani? O yüzden bu işler kadro meselesi değil. Kemal Kılıçdaroğlu'nu bıraktı. Yarın emekli oldu Kemal Kılıçdaroğlu. Dedi ki ya arkadaş sıkıldım. Yaşta kemale erdi, bırakıyorum. Alın benim yerime istediğiniz arkadaşı koyun. Ya kimi koyacaksınız da C H P yüzde kırk alacak Allah aşkına? Bir de C H P'nin oyunun artması seçim falan kazandırmıyor arkadaşlar. Yani C H P'nin oyu yüzde kırk olacak da siz A K P'den mi oy alacak sanıyorsunuz? Böyle bir formül yok. Böyle bir gerçeklik yok yani. C H P'nin oyu artacaksa muhtemelen İYİ Parti'nin oyu düşer. Yani bu oranın üstünde artarsa, otuzun üstüne çıkacaksa, yirmi sekizin otuzun üstüne çıkacaksa muhalefetten alır. H D P baraj altında kalabilir mesela. Ancak bunları değiştirebilirsiniz. Yani Kemal Kılıçdaroğlu'nun yerine ben gelsem ne kadar farklı oy alabilirim ki? Alamam. Aynı şekilde biraz önce örnek verdim. Mesela arkadaşlarımdan örnek vereyim ki kimse alınmasın. Ahmet Akın enerji politikaları. Şimdi Türkiye'nin ana konusu epeydir enerji aslında dış politikada. Ahmet Akın'ın yerine kimi koyacaksınız da daha fazla oy alacak? Yok öyle bir adam. Aynısı İYİ Parti için de geçerli. Meral Akşener'in yerine kim genel başkan olacak da daha fazla oy alacak mesela? Ama A K P bunu şunun için kullanıyor. Bu söylemlerin tamamı A K P kaynaklı, adım gibi biliyorum ve bu bir plan, proje dahilinde ilerliyor. Biz oy kazanmıyoruz fakat bu muhalefetle de olmaz. Aslında size şunu söylüyorlar. Biz kötü bir iktidarız ama bu muhalefet de bizden iyi değil, bunları seçip ne yapacaksınız? Bunu söylüyorlar. Bunu yememek lazım. Böyle bir gerçeklik sahada yok. Muhalefetin oyu artıyor, hem de bütün muhalefet partilerinin oyu artıyor. Sadece birinin oyu artmıyor. Hep söylüyorum, A K P oyunu yükseltirken C H P'nin esnaf kesiminden, iş insanı kesiminden, İYİ Parti'nin milliyetçi muhafazakar kesiminden, H D P'nin dindar kesiminden, M H P'nin dindar milliyetçilerinden. Bakın kendi içinde de üstelik. Oy aldığı gibi kaybederken de bunların hepsine oy kaybediyor. Eski merkez seçmeninin bir kısmını C H P'ye, bir kısmını İYİ Parti'ye kaybediyor. Milliyetçi seçmeninin bir kısmını İYİ Parti'ye, bir kısmını Gelecek Partisi'ne kaybediyor. Liberal Partisi, liberal seçmeninin bir kısmını C H P'ye, bir kısmını Deva Partisi'ne kaybediyor.
Kaybederken de genel verici. Toplarken genel alıcı, kaybederken genel verici. O yüzden bütün muhalefet partileri yükseliyor. A K P düşüyor. M H P çok daha fazla düşmesi gerekirken A K P'den düşenlerin bir kısmını toplayarak kendisini dengede tutabiliyor. İşin özü bu. İkinci planlarını da söyleyeyim. İkinci planları tamamen kendi tarihlerinden ders çıkartılmış ve ben bununla ilgili anket yaptıklarına yemin edebilirim ama ispatlayamam. <laughs> Bakın, yemin edebilirim ama ispatlayamam. İlk konu da aynı şekilde bunun tamamen A K P elinden çıktığına eminim iki konunun da. Ama bunu ispatlayamam dediğim gibi. Nedir ikinci konu? Taciz olaylarının haber olması. C H P'de taciz yok mudur? Bu kadar büyük kitlelerin olduğu herhangi bir yerde taciz olmaz denilemez. Gördük geçmişte. AK Parti kitlesinde de oluyor, M H P kitlesinde de oluyor, C H P kitlesinde de oluyor, H D P'de de oluyor. Geçmişte gördük. Bir kere şuna çok karşıyım. Bunu A K P'liler için de söylüyorum, dindarlar için de söylüyorum, laikler için de, milliyetçiler için de, Kürtler için de. Bu kitlelerin içerisinden bir tane sapkın çıktığında bakın A K P'lilerin hepsi tecavüzcü, buna çok karşıyım. Dindarlar tecavüzcü, tacizci, buna çok karşıyım. Laiklerin zaten böyleler, tecavüzcüler, tacizciler, buna çok karşıyım. O yüzden hepsi için karşı olduğum için C H P için de rahatlıkla söyleyebilirim. C H P milyonun üstünde üyesi olan, on milyonun üstünde oy alan çok büyük bir yapı. Bunun içerisinde elbette sapkınlar ve sapıklar vardır. A K P yirmi milyonun üzerinde oy alan, on milyonun üzerinde üyesi olan bir parti. Bunun içerisinde elbette sapkınlar ve sapıklar çıkacak. Ama şöyle de bir durum var. C H P'de e, haber olan bu e, taciz vakalarında C H P ne yapmış yani? Daha doğrusu neyi yapmamış? Yahu adam zaten, yani bunu yapan insanlar zaten e, hukuka hesap veriyor, tutuklanmış. Başka C H P ne yapacak? Sansüre takılmasın diye söylüyorum. Kulağını mı kesecek? Neresini kesecek? Ne yapabilir yani? Korumuyor, kollamıyor, gizlemiyor. Daha ne yapabilir? Ama bunu sürekli pişirip pişirip getiriyorlar. C H P'nin içerisinde de parti içi tartışmalarda bu artık çok sık konu olmaya başladı. C H P'nin bu tuzağa düşmemesi lazım. Bu tıpkı yirmi sekiz Şubat'ta dindarlar üzerinden Refah Partisi'ne yapılan operasyonlara benziyor. Bakın ben onu da söylüyorum. Ben o Fadime Şahin skandalının falan tamamen dindarları kötülemek için bir takım güçler tarafından tezgahlandığına inanıyorum.
Bu o insanların, o kendisine şeyh diyen insanların bunu yapmadığı anlamına gelmiyor. Elbette ki yapıyorlardı. İnsanlar da bunu planlayan insanlar da bunu dindar siyasete ve dindarlara leke sürmek için kullandılar. Dindar siyasetin önünü kesmek için kullandılar. Çok bariz belli. Aynı şekilde şimdi C H P'nin önünü kesmek için, muhalefetin önünü kesmek için aynı şekilde olan, bakın olmayan demiyorum, zaten olan işleri skandal seviyesinde siyaset malzemesi yapıp sürekli konuşturmak istiyorlar. O yüzden ben burada çok açık ve netim. Mesela Canan Kaftancıoğlu'na çok yükleniliyor. Çok yükleniliyor. Dedim ya, yani kadın ne yapsın? Neresini kessin? Ne yapabilir yani? Siyaset yapıyorsunuz, il başkanısınız. Ne yapabilirsiniz? Efendim bunun duyulmaması için çaba sarf etti. Siyaseten duyulmaması için çaba sarf etmek de ayıp değil ama böyle bir çabası olacağına da hiç kimse inandıramaz beni Canan Kaftancıoğlu'nun. Böyle bir çabası olacağına kimse inandıramaz. Saklayalım bunu, aman işte kadını ikna edelim falan. Asla olmaz böyle bir şey. O yüzden bu iki konu, bir taciz, e, taciz olaylarının C H P'ye mal edilmesi. Bu sistemli bir şey. Taciz olaylarını C H P'ye sistemli şekilde mal ediyorlar. Çünkü yirmi sekiz Şubat'ta bunun zararlarını gördüler. Yani bunu yapan insana faydasını gördüler. Yapılan insana zararını gördüler. Yapılan yapılara zararını gördüler. O yüzden bunu sistemli şekilde öne çıkartacaklar. Zaten çıkartıyorlardı. İki, iki, en başta söylediğim muhalefet kazanamaz, muhalefetin oyları düşüyor, C H P'nin oyları düşüyor yalanı. Bu çok açık, bariz bir yalan arkadaşlar. Bu iki konuda sizden benim size tavsiyem, birinci konuya umutsuzluk çerçevesinde takılıp ben oy vermeye gitmeyeceğim sakın demeyin. Bütün insanlara da bunu anlatın. Velev ki oy kaybettiler, kazanamadılar seçimi. Siz ne kaybetmiş olursunuz? yüz metre ötedeki bir okula yürüyüp oy vermiş olursunuz. Ama siz oy vermediğiniz için kaybedilirse ömür boyu içinizde vicdan azabı olur. O yüzden bu tür oyunlara gelmemek lazım. Buradan da ne anlaşılıyor? Öyle işte efendim anketlerde muhalefet kazanıyor diyorsunuz, insanlar rehavete kapılıyor. İnsanlar aptal değil. Rehavete falan kapılmazlar. Anketlerin böyle bir fonksiyonu yok. Anketler bir kesimin moralini bozup sandıktan uzak tutar mı? Tutar. Ama bir tarafın moralini yükseltip sandıktan uzak falan tutmaz. Böyle bir fonksiyonu yok anketlerin. Böyle bir yeteneği yok.
İkinci konuda biraz önce bahsettiğim gibi parti içerisinde bütün büyük yapılarda olabilecek kötü işleri sanki sadece C H P'ye özelmiş gibi gündemin önünde tutma çabası. Bundan da uzak durun derim sevgili dostlar. Son konu, gene ilk başladığımız yere dönelim. YouTube'un kapatılma ihtimali yüksek ama siz gene de bize abone olun. YouTube'un kapatılma ihtimaline karşın Telegram grubumuzu büyütmeye çalışıyoruz. Linki açıklamalar kısmında var. Destek olmak isterseniz katıl linki de açıklamalar kısmında var. Akşam canlı yayın yapacağız. Muhtemelen saat yirmi üç civarında canlı yayına gireceğiz. Önceden Telegram grubumuzda zaten bildiriyoruz. Bir de tweet atarım. Takip edenler için YouTube e, yorumlar kısmına da yazacağım saatini kesinleştirdiğimde. Akşam canlı yayın soru cevapta sizleri bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.